Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sabahtan beri uğraştığım bir projeden bahsedeceğim. SolRazr şu an whitelist'i var. Aynı zamanda da airdrop düzenliyor. 5 gün boyunca açık kalacak. Whitelist çıkmayanlar için de bir airdrop dağıtımı olacağını söylüyorlar. Medium hesaplarında inceleyebilirsiniz. Token'in incelemesini daha sonra yapacağız. Buradan token'e girdiğimiz zaman katılım yapıyoruz arkadaşlar. Burada Particate var. Connect Wallet dediğimizde 3 tane cüzdan çıkıyor. Ben şey kullanıyorum, Phantom Wallet kullanıyorum. Cüzdanımı bağladıktan sonra detaylara girmem istiyor. Burada daha sonra ben yapmaya bayağı çalıştım. Cüzdanımızı burada onaylıyoruz. Buraya e-posta yazdığım zaman şey gelmedi. Gmail hesabıma kod gelmedi. Ben tekrar burada sizlerle birlikte bir durdurduktan sonra diğer e-postamı yazıp süreci ilerleteceğim. Arkadaşlar işlemi yaptığımda Gmail hesabıma doğrulama kodu gelmedi. Çok geç geldi. Outlook hesabıma gönderdim. Oradan geldi. Böyle saçma bir görevimiz daha var. Bunu da yapıyoruz. İnsan olduğumuzu doğruladık. Daha sonra diyor ki bu görevleri kabul ediyor musun? Et. Burada Telegram adresimizi yazıyoruz. Daha sonra şu iki kanala şöyle sağ tıklayıp girin. Çünkü ben girdikten sonra bu sefer de buradan attı. Sonra tekrar hepsini yapmam gerekti. Bayağı kanser etti yani burada. Dikkat edin yaparken. Siz de bayağı sinir olabilirsiniz. Burada iki tane kanala girmeniz gerekiyor. Ben yukarıda kanala zaten girdim. Herhalde girdim. Girmiş olayım da daha sonra sorun yaşamak istemiyorum. Whitelist'ine kazanmak istiyorum çünkü. Aynen girdim. Hatta buradan sesi de açayım. Bildirimler kalsın. Unutabiliriz. Buradan Twitter adresimizi yazıyoruz. Tala bir kripto olması lazım. Şöyle Twitter adresimize de girelim. Evet. Daha sonra next diyoruz. Diyor ki buradan bu sayfayı takip edin diyor. Aynı zamanda bu tweet'i diyor RT'leyin. Buradan zaten sayfayı takip ettiğimi düşünüyorum. Evet, takip ediyorum. Daha sonra buradaki baştaki tweet'i diyor beğenin ve paylaşın diyor. Tamam diyorum. Yorum atın diyor bu tweet hakkında diyor. Etiketleyin iki arkadaşınızı diyor. Onun da linkini bana diyor paylaşın diyor. Yazıyorum ben de buraya. Project ondan sonracıma falan filan whitelist and airdrop falan filan yazıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Burada bir şeyler uyduruyoruz çünkü bizim bot olmadığımızı anlaması için.
Bu kısma geliyoruz. Saçma sapan şeyler buluyoruz. Bayağı şu an sinirim bozuldu çünkü site bayağı beni kanser etti. Böyle Solana diyoruz. İki arkadaşımızı etiketliyoruz. Ondan sonracığıma işlemlerimizi tamamlıyoruz. Ondan sonracığıma bu mu bilmiyorum. Tanımadığım birini de etiketlemek istemiyorum. Beni de etiketliyorlar, gıcık alıyorum. Tanımıyorsanız arkadaşlar etiketlemeyin. Hoş olmuyor gerçekten. Neyse, buradaki işlemimizi tamamlıyoruz. Buradaki linki alıyoruz. Buraya kopyalıyoruz arkadaşlar. Please wait diyor. İşlemimizi tamamlıyoruz. Bu kadar arkadaşlar, bu şekilde katılıyoruz. Hem airdrop'u var hem whitelist'i var. Form gönderdiğimize dair bildirim de geldi. Bu şekilde katılabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir referans linki falan değil. Hani bundan bir para kazanma gibi bir durumu falan değil. Hani amacım şey değil. Ama bana Twitter hesaplarımdan, Telegram gruplarıma katılarak destek olabilirsiniz. Ve de videolarımı beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Daha sonra ilerleyen süreçlerde belki birkaç gün içinde biraz okuma yaptıktan sonra projenin inceleme videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.